Merhaba sevgili arkadaşlar. on dokuz Mart Pazar İzmir yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İzmir'de dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında Maiden dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Okan Balkan'la piste çıkacak olan üç numaralı Gangaster isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Akın Sözen'le piste çıkacak olan bir numaralı Varlıklı Şah isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Baydan'la piste çıkacak olan yedi numaralı Dibasıl isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı ikide dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan dokuz numaralı Rüzgar Kağan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Eray Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Lucky Justin isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Atakan Cem Dağdeviren'de piste çıkacak olan iki numaralı White Ocean isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan iki numaralı King of My Heart isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda da siz yarış sever arkadaşlarıma Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan beş numaralı Bismilli Keje isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa bir numaralı Baba Selim isimli safkanı kuponlarında değerlendirebilirler.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade dokuzda dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan iki numaralı Çakır Dağlı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halis Karataş'ta piste çıkacak olan dokuz numaralı Zorro isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Bekir Mert Mınık'la piste çıkacak olan bir numaralı Bukefalos ve Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan altı numaralı Dragon Pass isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise açık A üçte dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarışsever arkadaşlarıma Mehmet Gönültaş'la piste çıkacak olan bir numaralı Can Mete isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda da bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa yedi numaralı Oğlum Serkan isimli safkanı kuponlarına ekleyebilirler. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Gökçe ile piste çıkacak olan beş numaralı Çağdaş Alaçat isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldız'la piste çıkacak olan üç numaralı Cebe Bey isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Tokaçoğlu piste çıkacak olan bir numaralı Tel Serencan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan beş numaralı Can Kara isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldız'la piste çıkacak olan bir numaralı Fukara isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise İsmail Kale ile piste çıkacak olan iki numaralı Seyyahtay isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün dokuzuncu ve son yarışına geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mert Uyar'la piste çıkacak olan on bir numaralı Demir Dalga isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan yedi numaralı Oğlum Yaman isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mahmut Bağ ile piste çıkacak olan beş numaralı Defneli isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.